Bir erkek sizi kaybetmekten deli gibi korksun istiyorsanız bu videoda söyleyeceğim 7 psikolojik hamleyi mutlaka uygulayın arkadaşlar. Bunları bir oyun eseri değil de gerçekten hayatınıza sizi değerli gösterecek niteliklerle birlikte aktive ettiğinizde ortaya çıkacak ve erkeğin size gerçekten saygı duymasına ve kaybetmekten korkmasına neden olacaktır. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Seven erkekler sizi mutlaka kaybetmekten korkacak diye bir şey yoktur. Erkek için artık garanti görünmeye başladığınız andan itibaren size kaybetme korkusunu yitirmeye başlayacaktır. Bu da ilişkinin sıradan bir şekilde ilerlemesine ve artık heyecanın kaybolmasına neden olacağı için artık erkeği soğuk göreceksiniz. İlgisinin azaldığını göreceksiniz. Sizden uzaklaşmaya başladığını, bahaneler uydurmaya başladığını göreceksiniz. Sonuçta da bundan memnun olmayacaksınız. Peki bunu nasıl normal bir seviyeye çekebiliriz? Öncelikle bir erkeğin size nasıl değer vereceğini bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu videoda söyleyeceğim maddelerin içeriğinde bir erkeğin size değer vermesi için, kaybetmekten korkması için neler yapabileceğinizi de tek tek anlatmış olacağım. Bu yüzden her maddeyi birlikte değerlendirerek anlamlı bir bütün oluşturduğunu dikkate almanızı istiyorum ve video sonuna kadar mutlaka videoda kalmanız gerekiyor. Öncelikle bir erkek sadece değer verdiği şey için sadece mücadele verecektir. Bir erkek sizi kaybetmekten korksun istiyorsanız size değer vermesini sağlayabilmeniz gerekiyor. Bunun haricinde de bu kaybetme korkusuyla dönem dönem yüzleşebilmesi gerekiyor. Eğer bir erkek için sizi kaybetmek bir kabus haline gelirse erkek sizin için mücadele vermeye başlayacaktır. Ama bunu belli süreçlerde birden ilginizi kesip tamamen kendinizi ortadan ondan soyutlayarak ona cezalandırıcı bir şekilde yapmaya çalışırsanız bunun ters teptiğini göreceksiniz. Tıpkı sıcak soğuk yapmak gibi bazı saçma sapan davranış kalıplarını ilişkinize uygulamak gibidir bu. Bu tarz davranışlar sadece ilişkinizi toksik hale getirecektir. Bunun dengesini ve nasıl yapılacağını maddelerin içinde tek tek anlatacağım. Hazırsanız maddelerimize geçmek istiyorum. Bu arada videoya rekor bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Gelmesini istediğiniz video başlıklarını daha sonra yüklememi istediğiniz videolar varsa eğer onları da mutlaka yorum kısmına yazın ki bundan sonraki videoları da ona göre çekmiş ve size yayınlamış olayım. Birinci maddemiz, sizi kaybetmekten deli gibi korksun istiyorsanız yaşamınızı erkeğin yaşamı üzerine bina etmeyin. Bu ne demektir peki? Önemli bir maddedir. Çoğu kadının dengeyi kaçırdığı noktalardan biridir arkadaşlar. Dikkatle dinleyin. Şimdi bir erkeğin hayatı üzerine hayatınızı eğer inşa ediyorsanız, bu başlangıçta erkeğe çok fazla peşinizde koştursanız da ona bağlandığınız süreçten itibaren bazen burada erkekler oyun yapabiliyorlar. Sizi elde edene kadar peşinizde koşabiliyorlar ki sizin peşinizde uzun zaman koşan erkeklere güvenilmeyeceğiyle alakalı zaten birçok detaya daha önceki videolarda girmiştim.
Buna çok fazla girmeyeceğim. Ama bir erkek size gerçekten değer versin istiyorsanız burada yapabileceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi onun hayatına %100 dahil olmamaktır. Onun hayatına dahil olmamak derken hangi hatalardan bahsedeceğiz veya yapılması gereken şeyler nelerdir? Onları da bir sonraki maddelerde söyleyeceğim arkadaşlar ama burada bir erkeğin hayatına tam olarak adapte olmamak için ona ihtiyaç duyduğunuzu belli edin fakat ona muhtaçmış gibi davranmayın. Yani bazen ondan istediğiniz şeyler olabilir. Ondan yardım istemeniz de zaten önemlidir. Her şeyi tek başınıza yapıyor gibi gösterirseniz, bu ben tek başıma bir şeyleri zaten yapıyorum, sana ihtiyaç yok dediğiniz noktada erkek zaten kendini erkek gibi hissetmeyeceği için o ilişkide bir şeyler yapmaya çalışmayacaktır ya da kendini toksik bir şekilde size kanıtlamaya çalışacaktır. Bu yüzden onu toksik hale sürüklememek için ondan bazen yardım istemeniz gerekiyor. Bunun için teşekkür etmeyi bilmek gerekebiliyor. Onun sanki bu vazifesiymiş gibi. Yapmak zorundasın, bunun için sana teşekkür etmem de gerekmiyor. Ne yani, bunun sonucunda bir de teşekkür mü bekliyorsun tarzında böyle çok toksik hareketlere girmemek lazım. Çünkü bu erkeklerde ciddi bir ego savaşı oluşturuyor arkadaşlar. Erkeğin yaşamı üzerine kendi hayatınızı eğer inşa ederseniz zaten başlangıçtan itibaren bana ilgi ver, bana ilgi neden vermiyorsun, neden beni aramıyorsun, hadi buluşalım, hadi bak ben senin için kendimi ayarladım, neredesin, niye bana buluşma teklif etmiyorsun? Hep bunu söyleyen neden benim şeklinde birçok konuşma tarzını aslında içsel olarak ona söylemiş pozisyonda bulacaksınız kendinizi. Bunu yapmaya gerek yok arkadaşlar. Burada bir dengeleme sağlamamız gerekiyor. Erkeğe verdiği değer kadar değer vermeyi bilmemiz gerekiyor. Burada eğer bu standarttan uzaklaşırsak her şeyi ben ona göstereyim, otomatikmen zaten ben ona rol model olursam o da aynısını en azından yapmaya başlar veya benim ondan bir beklentim olur şeklinde bir bakış açısından uzak durmamız gerekiyor. İkinci maddeye geçtiğimizde zaten konunun detayını net bir şekilde anlamış olacaksınız. Şimdi sizi kaybetmekten deli gibi korkması için uygulamanız gereken ikinci psikolojik hamleye geçmek istiyorum. Sahte bir sertlik yerine gerçek bir standardınız olması gerekiyor arkadaşlar. Peki bu ne anlama geliyor? Sahte sertlik derken yani ben peşimde erkeği koşturursam onun için değerli olurum gibi şeylerden uzak durmak. Tam tersi pozisyonda da onun için her şeyi yaparsam onun için değerli olurum gibi bir algıdan uzak durmak lazım. Peki burada gerçek standartlarınız olması ne demek? Yani değişmeyecek, hiçbir zaman kabul etmeyeceğiniz standartlarınız, kırmızı çizgileriniz olması demektir. Kırmızı çizgiler de şu şekildedir. Evlilik öncesi ben hiçbir şekilde cinselliğe dair bir şey düşünmüyorum demek kırmızı bir çizgidir. Değişmeyen standartlardır ve oyun oynamadığınızı gösterir. Aynı zamanda onunla evlilik öncesi aynı evde kalmayacağınıza dair net bir sınır çizerseniz bu erkek size saygı duyacaktır arkadaşlar. Ki zaten aynı evde yaşayan çiftlerin asla birbirini tanıyamadığını, erkeklerin daha çok oyun odaklı olduğunu ve kadınları uzun yıllar boyunca oyaladıklarını ve daha sonradan çok nadiren evliliklerin gerçekleştiğini, evlilik olsa bile asla mutlu olunmadığını ve evlenme oranlarının çok düşük olduğunu farklı bir videoda anlatmıştım arkadaşlar.
Bunun için Psychology Today'in bir çalışması var. Cohabitation Effect diye yazarsanız onu da araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Birlikte yaşama etkisidir. Birlikte yaşayan çiftlerin evlenme oranlarının düşük ve evlenseler bile mutlu olma oranlarının çok düşük olduğunu ifade eden Amerika'da yapılmış bir çalışmadır ve önemli bir çalışmadır. Bunu da söyledikten sonra bu noktada standartları belirlerken erkeğin şunu bilmesi lazım. Ben bu kadının bu çizgisinin ötesine geçmeye çalışırsam bu kadın benimle birlikte durmaya çalışmayacak ve benden uzaklaşacak veya ilişkiyi bitirmeye çalışacaktır şeklinde bir bakış açısına sahip olmasından bahsediyorum. Gerçek standartlarınızı belirlerken kırmızı çizgilerinizi oluşturdunuz. Erkek o noktalarda artık sizi zorlamıyor. Bunun haricinde mesela diyelim ki sürekli hediye alarak onun hediye almasını sağlayamazsınız. Veya sürekli ilgi göstererek onun ilgili olmasını sağlayamazsınız. Veyahut da buluşmaya gelmedi diye kendinizi geri çekip onu cezalandırıcı pozisyonda davranırsanız yine burada etkili bir sonuç almanız mümkün olmayacaktır arkadaşlar. Burada kendi hayatınıza odaklanacak hamleleri de bilmeniz gerekiyor. Onu ileriki maddelerde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 3. maddemize geçelim. Bu maddemizde söyleyeceğim şey şudur. Değer bedelle ölçülür ve ona bir şeyleri bedava sunmayın arkadaşlar. Yani bir şey yapmadan, sizin için ekstra bir çabaya girmeden, bu şu demek değil arkadaşlar. O koşulsuzca peşinizden koşsun ama siz hiçbir şey yapmayın değil. 3'e 1 kuralı diye bir videoda bunu anlatmıştım. Bir erkek sizin için bir şeyler yaptığı ölçüde o 3 birim bir şey yapıyorsa en azından siz bir birim bir şey yapın ve teşvik, takdir ve onaylama ile birlikte beslediğiniz duygularınızı da ara ara gündeme getirirseniz zaten bu erkek bundan memnun olacak ve yapmaya devam edecektir. Yaptıkça da size bağlılığı artacaktır. Bu noktada bir erkekten maddi beklentilerde bulunarak, para harcatarak değerli olacağınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok yanlış bir düşünce tarzıdır. Gerçekten kaliteli bir erkek zaten parasını harcama odaklı davranan bir kadından uzaklaşacak ve onu artık görmek istemeyecektir. Tabii ki dışarıda hiç alakasız insanlara alakasız paralar harcayan, hovardalık yapan, her gün farklı bir kadınla dolaşan erkek tipleri de tabii ki parasını neden yemiyorsunuz diye sizi sorgulamaya tabi tutabilirler ama onlarda hiçbir zaman kalite yoktur ve bu durumu bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Yoksa yanlış bir çıkarım yaparsınız ve para göz bir kadın gibi gözükme durumunuz maalesef söz konusu olur ve kaliteli bir erkek sizde asla durmayacaktır. Burada sizin bir şey yapmanız için erkekten de bir şeyler görmeniz gerektiğini sözlerle değil de davranışlarla ona gösterebilmeniz gerekir. Yani az önce söylediğim örnekteki gibi ben sürekli hediye alayım erkeğe, erkekten de bu şekilde bir karşılık bekleyeyim derseniz sadece Kendinizde bir beklenti oluşturursunuz. Beklentinizin boyutu arttıkça da ona duygusal bir baskı uygulamaya çalışırsınız. Ve erkeğin bu süreçten sonra sizden uzaklaştığını ve bahaneler uydurmaya başladığını görürsünüz. Zaten burada onu ikna etmeye çalışıyormuşsunuz gibi bir algı oluşacaktır. Bu maddede uygulamanız gereken en temel şey sizi kazanması için ona ortam oluşturmanız gerekiyor. Onun için bir şeyler yapmak yerine ortamı oluşturursanız zaten o kendiliğinden bir şeyleri yapmaya devam edecektir. İleriki maddelerde bunun yine detaylarına gireceğim arkadaşlar. Kademe kademe gidiyoruz. Geçelim dördüncü maddemize. Bir erkek sahip olduğunu zannettiği kadına karşı artık tembelleşmeye başlayacaktı. Önceden şöyleydi, şimdi böyle oldu dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar ve çoğunuzun yaşadığı şeylerden bir tanesidir. Şimdi beni elde ettiğini düşündüğü için artık eskisi gibi asla davranmıyor ve ben sürekli olarak neden böylesin diye sorularla ona yaklaştığımı görüyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bu yüzden burada yapmanız gereken şeylerden bahsedeceğim. Artık her şeyi siz tek başınıza yapar gibi gözükürseniz bu noktada erkek doğası benim yapmam gereken bir şey yok diye düşünecektir. Siz ilişkideki bu dinamikleri dengeli bir şekilde götürürseniz erkek hala benim bir şeyler yapmam gerekiyor ve bu kadın beni teşvik ediyor şeklinde düşüneceği için o ilişkiye yatırım yapmaya devam edecektir. Bakın, maddi yatırımdan bahsetmiyorum, duygusal bir yatırımdan bahsediyorum. Bir erkeğin sizi sürekli düşünmesi ve ilişkiye nasıl katkıda bulunabilirim diye sorgulaması zaten size değer vermesinin en önemli gerekçelerinden bir tanesidir. Sonuç olarak bu noktaya varırsanız eğer bu erkek sizden zaten kopamayacak duruma gelecektir. O size ilgi göstermeyince üstüne gitmemeniz lazım. Biraz kendi hayatınızın dinamiklerini kontrol altında tutmanız lazım. Birinci maddede söylediğim gibi onun ilişki temeli üzerine bir bina inşa etmeye çalışırsanız eğer o sadece sizi istediği zaman siz orada olmaya devam edersiniz. Veya bir sorun yaşadığınız zaman ayrılmak istiyorsan o zaman ayrılalım gibi cümleler kurmaya başlarsınız ki bu erkeğin sanki garantisiyle bu ilişki devam ediyormuş veya bitmesi gerekiyorsa da onun fikriyle bitebilirmiş gibi bir algı oluşturacaktır. Bu noktadan sonra da size değer vermeye çalışmayacaktır. Bir sonraki maddede bu konuyla alakalı önemli örnekler vereceğim. Geçelim 5. maddemize. Hemen ona teslim olmak yerine küçük dirençler oluşturun. Küçük dirençler oluşturun derken şunu söylüyorum arkadaşlar. Bir erkeğin her dediğine evet demek ne kadar sıkıntılıysa her dediğine hayır demek de o kadar problemli bir durumdur. O yüzden burada dengelemeyi sağlamak önemlidir. Çoğu zaman buluşma isteklerine anında karşılık veriyorsanız veya bir planınız varken ondan bir buluşma talebi geldiğinde direkt olarak bu buluşma talebini işinizi erteleyerek kabul ediyorsanız bu sıkıntılı bir süreci beraberinde getirecektir. Ara sıra elbette ki yani 40 yılda bir iptal etme durumlarınız olabilir ama o her istediğinde, diyelim ki sizin bugün işiniz var. O işiniz olduğu zaman da sırf sizi denemek için o planınızı bozmaya yönelik bir hamle yaptığında hemen iptal eder ve onun yanına giderseniz burada artık size saygı duymamaya başladığını göreceksiniz devamlı olursa. Bir defa olmasından bahsetmiyorum. Önemli konular vardır. İstisnai durumlar olabilir. Ondan bahsetmiyorum arkadaşlar. Evet, küçük dirençler oluştururken Onun her dediğine evet dememekten bahsetmiştim. Bazen telefonlara çıkmamaktan bahsediyorum. Bazen hemen karşılık vermemekten bahsediyorum. Tutup da her gün attığı mesaja yarım saat sonra cevap vermek gibi şeyler uygulamayın tabii ki. Veya size buluşma taleplerine sürekli olarak hayır demenizden bahsetmiyorum. Yani 2-3 buluşmada bir en azından hayır diyebiliyorsanız veya farklı günlere öteleyebiliyorsanız bunu, en azından erkek, bu kadının kendine ait standartları var, hayat düzeni var, benim de ona saygı duymam gerekiyor ve onun önemli zamanını artık almak için bir şeyler yapmam gerekiyor diye size değer vermeye başlayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir erkeğin sizin zamanınızı değerli bilmesi gerçekten size önem vermesi için en önemli koşullardan bir tanesidir. Bu kadının zaten hep benim için zamanı var diyen bir erkek size artık saygı duymamaya başlayacaktır. Çünkü o artık her istediğini elde edebildiği için size karşı heyecan duymamaya başlayacaktır. Altıncı maddemize geçmek istiyorum. Kendinize dönmeden onun size dönmesini beklemeyin arkadaşlar. Bu videoda anlattığım hiçbir şey bir erkeği değiştirmek için yapmanız gereken şeyler değil arkadaşlar. Aslında söylediğim şeyler hep sizin kendi değerinize odaklanmanız ve karşı tarafta yanlış bir imaj bırakmamanız açısından da çok önemlidir. Yani burada kendinizi ona kanıtlamak değil, ona yaranmak değil, erkek doğasını bilerek uyumlu bir noktada, ortak bir noktada buluşarak aynı zamanda kendinizi değersiz bir pozisyona sürüklememeniz açısından çok önemlidir. Eğer onun temeli üzerine kendi hayatınızı bina etmeye çalışırsanız en ufak sallantıda o binanız yıkılacaktır ve siz kaybetme korkusu yaşarken kendinizi bulacaksınız. İstediğimiz şey erkeğin de o kaybetme korkusunu yaşıyor olması. Tabii ki burada gizeminizi korumanız ama gizemi korurken de kendinizden şüphe ettirmemeniz çok önemlidir. Bakın, gizem sağlamak demek bir şeyleri hiç anlatmamak demek değildir arkadaşlar. Bir erkek sizi tam olarak biliyorsa nerede, nasıl bir hamle yapacağınızı daha size bağlanmadan önce bildiği zaman bu sefer size bağlanma oranı gerçekten çok düşüyor. Yoksa evliler birbirini tanırlar ama içsel dünyanızda bir erkeğin size karşı bilinmezlik durumu oluşabilmesi gerekiyor. Bu kadın burada ne yapabilir diye sorgulama yaptığı bir noktada zaten onun için değerli oluyorsunuzdur ve gizeminiz korunmaya devam ediyordur. Yedinci maddemiz, bir erkeği suya daldıramazsanız eğer ona oksijenin değerini öğretemezsiniz arkadaşlar. Siz sadece bir rol model olarak ben bir şeyleri uygulayayım, sen de bu şekilde bana bakarak aynısını yap şeklinde sanki onu küçük bir çocukmuş gibi sürekli olarak değerlendirirseniz, geliştirmeye çalıştırırsanız eğer hem erkeklik değerlerine aykırı bir durum oluşacaktır burada. Çünkü erkekler o ilişkide kabullenilmedikleri bir durum gördükleri zaman kendilerini ya geri çekerler ya da size saldırganca yaklaşmaya başlarlar psikolojik olarak.
Burada erkeğin size karşı egoist bir biçimde yaklaşmaması adına onu sürekli olarak küçük detaylarla alakalı eleştiri yağmuruna tutmayın arkadaşlar. Sizin değerlendirme ölçütlerinizle erkeklerin değerlendirme ölçütleri çok farklı. Erkekler dikkat ediyorsanız böyle çok önemli noktalarda büyük puanlamalar yaparlar. Mesela geçim derdini evde sağlayan erkek olduğu zaman şunu der: ben zaten geçimi sağlıyorum. Bunun haricinde çok fazla şey yapmama gerek yok. Zaten bir kadının beklentisi varsa bunu söyleyecektir der. Ama siz ilişkinin en küçük detaylarını bile eşit puanlamaya tabi tuttuğunuz için neden dışarı çıkmıyoruz, neden bana ilgi göstermiyorsun, şu çöpe atman gerekiyordu derken falan böyle çok ayrıntılara girdiğiniz için o ayrıntılarla birlikte erkeği suçlarsanız eğer ve sürekli olumsuzluk algısı oluşturursanız erkek yaptıklarının yetersiz olduğunu düşündüğünden dolayı size karşı sabahtan akşama kadar çalışıyorum, bir de akşam geliyorum bunlarla uğraşıyorum tarzında karşılıklar vermeye başlayacaktır. Burada erkeğe sürekli küçük bir çocukmuş gibi davranıp sürekli eleştirirseniz eğer artık yaptıklarını yapmaz hale geldiğini ve başka arayışlara girdiğini de göreceksiniz. Bu söylediğim 7 maddeyi eğer dengeli bir şekilde hayatınıza uygulayabilirseniz bir erkek sizi kaybetmekten deli gibi korkmaya başlayacaktır. Ve bu sürekli bir hale gelecektir. Çünkü siz dengeyi sağladıktan sonra erkek sizi kaybetmekten korkacak ve sizin için sürekli bir şeyler yaptığı için, duygusal bir yatırım yaptığı için sizin değeriniz günden güne artacak ve sizin beklediğiniz ilgi, beklediğiniz o değer algısı mutlaka oluşacaktır arkadaşlar. Hazırlamamı istediğiniz farklı videolar varsa mutlaka yorum kısmında yazın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz.